Ay! Ay! Ne var lan? Gene çok şıksınız.
Yengem bekliyor abicim.
Sidikli Melahat mi? <laughs> Hey Allah!
Daha amatör kümede top koşturuyorsun sen. Bilakis kardeşlerin birinci ligde. Ne haber?
İstersen bizimle gel de yeni transferlerimizi gör ha. Söylesene lan.
Konuşun lan, gene ne karıştırıyorsunuz?
Yani birisi sana bir haber yolladı da bir kız.
Kız mı?
Yok dikine pançoz. Kasap Hayri'nin yeğeni Zeynep.
Kim o be?
Yeni geldi İzmir'den, görme abicim.
Canavar.
Şş, hadi.
Üü. Ay! Güzel mi? Bana kesik miymiş?
Pencereden görmüş. Yemeden içmeden kesilmiş. Kasap Hayri'ye söylemişler, gelsin istesinler demiş. Dükkanda işte veririm demiş.
Devamlı iş mi?
Soruyor be! Ortaklığa bile razı.
Kız bizimkilerle gelecek istasyonun oraya.
Senin adın geçti mi gözleri doluyor. Sen de az zeyrafiye değilsin ha! <laughs> Hadi.
Durun giyineyim be! <laughs>